İyi akşamlar. Söz Hakkı'nda birlikteyiz. Bugün Söz Hakkı'nda görme engelli yurttaşımız Mahmut Keçeci'nin yaşadıklarını konuşacağız. Kendisi geçtiğimiz Ramazan'da metroda raylara düştü. Suç duyurusunda bulundu belediye ile ilgili ama belediye müfettişlerinin yaptığı, hazırladığı raporda suçu kendisine attılar ve bastonu doğru kullansaydı gibi çok ilginç savunmalar yaptılar. Kendisi dava açılmasını istedi belediyeye ama dava bile açılmadı ne yazık ki. Şimdi bütün bu süreci konuşacağız. Mahmut Keçeci stüdyoda konuğumuz, kendisi anlatacak yaşadıklarını. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, geçmiş olsun diyoruz. Her ne kadar üzerinden bayağı zaman geçmiş ama sizin için bayağı sıkıntılı bir süreç oldu.
Benim 6 ay beni yatağa bağladı. Yani çok da fazla zaman geçmedi üzerinden.
Hı hı.
6 ay yatmak zorunda kaldım. Bu arada babamı kaybettim. Ziyaretine bile gidemedim.
Başınız sağ olsun. Ben başından belki olayı bilmeyen seyircilerimiz için başından bir anlatalım diyorum yaşananları.
Sağ olun.
Neler oldu, oradan başlayalım.
Ya bir kere şunun altını çizmek istiyorum. Türkiye şu an bir ayıp yaşıyor. Yani gerçekten bu Türkiye'nin ayıbı. Yani Türkiye'nin ayıbı derken yani bunu halka mal eden bir söylem olarak almayın sakın.
Hı hı.
Yani yönetsel bazda bir ayıp yaşıyor. Anlattığımda anlaşılır olacak zaten. Şimdi ben 13 Ağustos itibariyle Ramazan iftar öncesi Osmanbey metrosuna raylara düştüm. Ve insan, yani halkın çabalarıyla raylardan çıkarıldım. Şimdi güvenlik 3 dakika sonra geldi. Yani normalde platformda olması gerekiyor güvenliğin.
Hı hı.
Hastaneye alındım. Bir şekilde hastaneye götürüldüm. Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne. Fakat benim yukarıya çıkarılış biçimim benim bir daha metro kullanma konusunda cesaretimi kırdı. Yani ben yürümeye başladığımdan bu yana metroyu kullanamadım. Niye kullanamadım? Bunu izah edeyim.
Buyurun.
Şimdi kaşık sedye dediğimiz sedyeyle çıkardılar beni. Bir sürü insan böyle tepe üstü şeyden, yürüyen merdivenden tepe üstü çıktım ben. Yani yeniden düşme riskiyle çıktım yukarıya.
Hı hı.
Yani bu metroları tasarlayanlar böyle bir ihtimali düşünmemişler. Yani bu metroda olası kazalar için asansörlerin sedyeye uygunluğunu gözetmemişler.
Oradaki asansöre sığmadı mı sedye?
Sığmadı tabii.
Hem de engelli vatandaşlar için yapılmış bir asansör değil mi?
Tabii ki. Yani sözüm ona engeller için yapılmış. Sözüm ona bahsettiğiniz raporda da sürekli vurgu yapılmış ona. Yani güya yukarıda bir görevli bizi asansöre yönlendirmiş ama biz ona itibar etmemişiz de düşmüşüz.
Hı hı.
Sanki biz merdivenden düşmüşüz gibi. Asansörden de insek, merdivenden de insek biz direkt, ya benim düştüğüm yer platformdan raylar.
Şimdi durum bu olunca ikide bir asansör vurgusu yapmanın alemi nedir?
Hı hı.
Yani bunun bir izahı olmalı.
Şimdi müfettiş raporlarına geleceğim ama sizin bir de 6 aylık dediniz bir iyileşme süreciniz vardı.
Tabii.
Neler yaşandı yani? Siz iş göremez raporu aldınız bildiğimiz kadarıyla, değil mi?
Tabii ki 6 ay iş göremez raporu aldım. Plato bölgesinde iki kırık tespit edildi Taksim İlk Yardım Hastanesi'nde.
Hı hı.
Artı dizimde 4 santim içeriye giren doku parçalanması saptandı. İşte ayın 17'sinde ameliyat alındım. 13 Ağustos'ta düşmüştüm ben. Daha sonra işte düşündüm. Yani hastaneye geldiler yetkililer, belediye yetkilileri. Her geldiklerinde de beni sadakaya bağlamaya çalıştılar. İşte bir yardıma ihtiyacınız var mı? Yani ben buna müsaade etmedim de, yani bunlardan gelen arkadaşlardan şeyi öğrendim. Yani ben daha önce bilmiyordum açıkçası. Finiküler'de ve Seyrantepe'de
Hı hı.
peron ayırıcı bariyerlerin olduğunu, güvenlik amaçlı bu arkadaşlardan öğrendim ve ben bu arkadaşlara dedim ki tek isteğim var. Benim sizden para pul istemiyorum. Destek. Yani tek isteğim var bütün istasyonlara. Ne kadar istasyon varsa peron ayırıcı bu screen doors dedikleri güvenlik önlemlerini yaygınlaştırın, standart hale getirin.
Hı hı.
Yani düşünüyorum şimdi ben bir görme engelliyim. Geldim Finiküler'den geçtim. Osmanbey metrosuna geldim. Aynı beklenti içine girer bir insan. Yani kaldı ki sadece görme engelliler için de bir tehlike değil. Çocuğun topu düşer, almaya iner.
Evet.
Yaşlı bir insan tansiyon hastasıdır. Başı döner, düşer ve içeride yani 36 bin wattlık elektrik akımı var.
Evet, elektriğe de kapılabilirdiniz. Böyle bir tehlike de vardı.
Yani bana kömür olmak, iyi ki kömür olmamışsınız, düştüğünüz yer itibariyle ucuz kurtarmışsınız diyen kendileri.
Siz bunun üzerine bir suç duyurusunda bulundunuz daha sonra, değil mi?
Şimdi evet ben bu tavırdan sonra açıkçası bir de böyle çözümü bildikleri halde uygulamadıkları için, yani çözüm neydi? Peron ayırıcı bariyer. Dolayısıyla yani screen doors dedikleri
Hı hı.
önlemler, yani güvenlik önlemi. Dolayısıyla çözümü bildikleri halde uygulamadıkları için ben dedim ki kendi kendime, ya tazminat ucuz bir yol. Yani tazminat davası yine açarım ama bu benim canımı yakanların canı yansın dedim. Yani böyle, ama hukuk onların elinde, bunu hesap edemedim. Yani hukukun da güvenilmez olduğunu Yani hukuk, daha doğrusu hukuka hükmeden iradenin onların elinde olduğunu görmedim demek ki, göremedim. Ama biz bu yolu denemek zorundaydık. Biz ceza davası için suç duyurusunda bulunduk. Yani ihmal ve kusuru olanların yargılanmasını istedik. Fakat istemez olaydık başımıza <laughs> yani neler geldi?
Neler geldi öğrenelim hemen.
Oraya geçelim. Şimdi belediye bir rapor hazırlattı. O araştırma inceleme sürecinde, savcının araştırma inceleme sürecinde.
Hı hı.
Raporu da Kaya Albayrak adında belediyenin kendi müfettişi hazırladı. Öyle bir rapor ki
Evet, belediyenin sorumlu olduğu bir durumda belediye kendi raporunu kendi hazırladı.
kendi raporunu kendisi hazırlıyor.
Hı hı.
Ben söz hakkımı kullanamadım. Ben zaten hastanede de olayı bir adli vaka olarak görmedikleri için ilk başta adli rapor da düzenlememişlerdi zaten. Yani alelade bir sorun gibi algıladılar. Yani utanmasalar kendi atladı diyecekler. Yani ki sanırım bu geçtiğimiz günlerde Mecidiyeköy'de düşen arkadaş için öyle bir iddiaları var. Şimdi raporda, belirttiğim raporda daha yani şu argümanlar var. Birincisi benim kolluk takarak dışarı çıkmam gerekiyormuş. Görmediğim anlaşılmalıymış. Elimdeki baston buna yetmiyor demek ki. Ya da şöyle bir izahta bulunabilirler mi bana bilmiyorum. Ya işte raylar ya da o sarı çizgi. Ben onların sarı çizgi dediği şeye de şöyle tanımlıyorum. Sarı çizmeli Mehmet Ağa'nın çizmesinin izi. Sarı çizgi bu. Ama Sayın Kaya Albayrak'ın tarifi yani bu çizgiler ışıkta görünebilir diyor. Mesela bir görme engelli için tanımlıyor bunu. Işıkta görünebilir, parlaklıkta diyor. Ve o yeterli derecede levhalar, uyarı levhaları var diyor. Bir görme engelli için söylüyor. Bu raporu da bir mimarla inşaat mühendisine hazırlıyor. Yani teknik desteği onlardan alıyor. Oysa ya bir deprem sorgusu değil ki bu. Yapması gereken şey bir görme engellinin oradan düşüp düşmeyeceği. Bunu kim bilebilir? Sosyal hizmet uzmanı bilebilir ya da bağımsız hareket uzmanı bilebilir. Ya Türkiye'de var. Bu tür uzmanlıkları olan arkadaşlarımız var. Buralardan ya, buraların öngörüleri ya da şehir plancılar bilebilir. Ya bir mimar, bir inşaat mühendisi onun bir görme engelliye uyumluluğunu nasıl bilebilir? Şimdi kolluk meselesi benim canımı sıkan bir şey. Yani ayıklayıcı, damgalayıcı bir yaklaşım.
Onun dışında bir de şöyle bir vurgu var. Çok abes, ayıp denecek kadar abes. Sanki belediyenin keyif bağışlamasıymış gibi ben bir sosyal hakkımı kullanarak bindim.
Hı hı.
Sözüm ona göstereyim. Şu kart, şu kartı kullandığım için zaten hesap sormaya hakkım yokmuş.
Evet.
Bu sosyal bir hak. O zaman niye reklamını yapıyorsun? Yani niye?
O kartla nasıl bir bağlantı kurdular?
Ya bu beyaz kartla ücretsiz biniyorum ben metroya.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Zaten ücretsiz biniyor bu. Yani neyi sorguluyor? Böyle bir bağlantı.
Zaten size böyle bir imkan veriyoruz. Bir de sorguluyorsunuz gibi bir tavır.
Bir de sorguluyor.
Evet.
Yani ben eğer bu dilencileştirme ve sadaka kültürüne boyun eğseydim, cebime koyacakları 3-5 kuruşa tamah etseydim, şimdi ellerinin üstünde tutacaklardı. Ama ben hak temelli bir mücadeleye kalkıştım. Çünkü ben istemiyorum. Başka arkadaşlarımın canının yanmasını istemiyorum. Ki gerçekten yani yaşadığım acıyı tarifleyemem. Ama bunun üzerinden de bir drama yazacak değilim. Ama bir gerçeklik var ortada.
Bugün sizin başınıza gelen yarın bir başkasının da başına gelebilir sonuçta. Sizin bu suç duyurunuz ne yazık ki bir davaya dönüşmedi.
Davaya dönüşmedi çünkü valilik izin vermedi. Yani soruşturma izni vermedi. Geldi tıkandı orada.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu kararı? Neden bir davanın açılmasına engel olundu? Sonuçta yaşanan çok ciddi bir aslında olaydı. Hani bir metroya düşme, metro raylarına düştü bir engelli vatandaşımız İstanbul'da ve neden sizce valilik buna soruşturmaya izni vermedi? Nasıl değerlendirdiniz bütün bu süreci?
Ben örtbas etmeye çalıştıklarını düşünüyorum. Zaten yani hiç kendilerinde kusur görmemişler. Raporda da baktığımız zaman hiç kusurlarının olmadığı anlaşılıyor. Bütün kusurun yaya yükümlülükleri yönden benim kontrolsüz davranışlarımda olduğu, benim neden olduğum bir sorun oldu. Yani ben gittim kendimi sanki raylara attım gibi bir anlam çıkıyor. Şimdi en son işte yani ben bütün argümanlarını paylaştım. Yani şu an zaten bir kampanya hazırlığındayız. Yani bu konuyu yani bütün herkesin duymasını istiyorum ben. Yani duyurabildiğim bütün kanalları kullanmak istiyorum. Bu konuda da kararlıyım. Çünkü yani yalanla dolanla olmaz. Ya bir kurum, bir kamu kurumu bir bireye karşı bu kadar acize düşemez, bu kadar zavallılaşamaz. Yani bizim istediğimiz atla deve değil. Mesela raporda deniyor ki dünyanın hiçbir yerinde bu peron ayırıcı bariyerler yok. Yani az rastlanır. Eskişehir'de bir dünyadan değil mi? Ya, hafif raylı sistemde uygulanmış bu.
Gene İstanbul'da uygulanmış değil mi? Fünikülerden bahsetmiştiniz.
Ha, bunu da işte örnek olarak kullanmışlar, uygulamışlar Seyrantepe ve şeye, fünikülere.
Hı hı.
Bunu da ayrı ayrı gerekçelendirmişler. Diyorlar ki Seyrantepe işte maç nedeniyle ve konser nedeniyle uygulandı bu peron ayırıcı sistem.
Hı hı.
Füniküler de sürücüsüz olduğu için. İyi arkadaş, maç 15 günde bir yapılır orada. Hadi haftada bir olsun. Konser ayda yılda bir yapılıyor. Ama İstanbul'un taşıma yükünü metrolar yüklenmiyor mu? Metrolar götürmüyor mu?
Hı hı.
Diğer istasyonların günlük rutini bu kadar değil mi? Ben insan değil miyim? Yani ille kalabalık mı olması gerekiyor? Yani ille popülasyon mu olması gerekiyor?
Ne yazık ki maçı, konseri düşünen yerel yönetimimiz burada yaşayan engelli yurttaşlarımızı düşünmüyor. Öyle bir sonuç ortaya çıkıyor gördüğümüz kadarıyla.
<laughs> Ya raporda diyor ki ben görme engeller düşünülerek yapılmadı zaten bu diyor. Yani sen ne diyorsun diyor.
Hı hı.
Yani görme engeller düşünülmedi ki ya onlar için bir çözüm değil zaten bu diyor. Görme engeller için çözümü de işte o sarı çizmeli Mehmet Ağa'nın çizmesinin izi.
Onu fark etmenizi bekliyorlar değil mi?
Onu fark etmemi bekliyorlar. Yani ışıkta parlaklığını görmemi bekliyorlar. Ben %100 görmüyorum. Yani şimdi nasıl görebilirim?
Evet, şunu da sormak istiyorum. Şimdi böyle bir dava açılmadı. Valilik buna engel oldu ama siz sanırım hukuki yolları zorlamaya devam edeceksiniz, öyle değil mi?
Evet. Tabii ki hukuki yolları da zorlayacağız, siyasi yolları zorlayacağız, toplumsal yolları zorlayacağız.
Hı hı.
Hukuki olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni düşünüyorum, gideceğim.
Hı hı.
Yani kesinlikle kararlıyım bu konuda. Toplumsal olarak engelli örgütleriyle ne işte Mimarlar Odası'na, yani TMOP'a, toptan TMOP'a, çünkü onlar ilgilendiren, onlar da kentin müdahil örgütleri.
Hı hı.
Çağrı yapıyorum. Yani bu soruna gelin, ortak olalım. Yani ben bu sorunu kendi sorunum olarak görmüyorum. Bu sorun bir toplum sorunu. Gelin birlikte çözelim, birlikte irade oluşturalım. Buradan çağırıyorum.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi metroda böyle bir sıkıntı yaşandı ama İstanbul'da yaşadığınız tahmin ediyoruz ki tek sorun bu değil.
Şimdi oraya geleceğim de bir de siyasi kanalı söyleyeyim.
İstanbul... Tabii buyurun lütfen.
Siyaseten de belediye meclisinde bu konuda soru önergesi ve karar önerisi verebilecek belediye meclis üyelerine ihtiyacımız var.
Hı hı.
Yani bu programı dinleyenler varsa, benimle kontak kurarlarsa sevinirim.
Hı hı.
Yani bu konu öyle üstünden geçilecek bir konu değil. Gerekirse Büyük Millet Meclisi'nde soru önergesi verilebilir. Yani bir devlet Bu kadar acize düşürülemez. Yani bu kadar keyfiyet olamaz. Şimdi sorunuzu alabilirim.
Evet, İstanbul'da hani metro ile ilgili böyle bir sıkıntı yaşadınız. Ancak tahmin ediyoruz ki yaşadığınız tek sıkıntı da bu değildi. Çünkü kentlerimiz genel olarak engelli yurttaşlarımıza düşünülerek inşa edilmiyor. Kurulan yeni işte metro gibi, metrobüs gibi yeni araçlar gene insanlarımız düşünerek yapılmıyor. Başka hangi sıkıntılar var sizi zor durumda bırakan İstanbul'da?
Ya İstanbul'da öyle sorunlar var ki yani ilgili yeniden düzenlenen yönetmeliklere rağmen belediyeler gerekli özeni göstermiyorlar.
Hı hı.
Yani ne biliyorlar onu yapıyorlar. Ya bildiklerini okuyorlar. Yani yok sayıyorlar. Bu kentin sakini değiliz biz, yaşayanı değiliz. Yani bu kentten sayılmıyoruz sanki. Yani dolayısıyla yaşadığımız sorunlar, işte zaten bir mücadelenin içindeydik bu anlamda. Sakatlar Erişim Platformu diye bir platformumuz vardı. Şeyle başlamıştık biz mücadele. Otobüslerde ne istiyoruz? Bütün engelliler olarak. Bir tane engelsiz otobüs modeli yarattık bezle. O tür eylemliklerle belediye isteklerimizi duyurmaya başlamıştık. İşte sonra da raylı sistem, sonra deniz ulaşımı. Tabii metrobüslerde de benzer problemler var. Metrobüslerin yanaşma düzeyi, işte yani biz bu konuda yine en rahatları görme engelliler. Yani tabii ki işte böyle risklerimiz var ama yani birçok yani tekerlek sandalye kullanan arkadaşlarımın metrobüse binemediğini ya da bu tür raylı sistemlerden yararlanamadığını ya da otobüslere rahatlıkla binemediğini biliyoruz. Yani böyle bir düzeni yok bu kentin. Kaldırımların durumu ortada. İşte bir şey dikiyorlar ortaya. Bu mantar dediklerinden bolca yapıyorlar. Ayaklarımızda yara izi sürekli. Ya bir gün çıkarıp halka bunu da göstereceğiz. Yani bacaklarımızdaki yara izlerini de göstereceğiz. Nedir o yani? Arabaları engellemenin yolu adam gibi otopark yapmaktır. Yani otopark yapmadan işte öyle mantar dikilirse bizim de bacaklarımız yara olur. Dolayısıyla kente dair yaşadığımız sorunları şöyle bir noktaya bağlamak istiyorum. İşte 2005'te çıkarılan bir yasa var.
Hı hı.
5378 sayılı
Hı hı.
Özürler Yasası. Bu yasada 2012'ye kadar bütün kamu alanlarının engellilerin erişimine uygun hale getirilmesi devlet tarafından vaat edildi, hükümet tarafından vaat edildi. Ama 7 yıldır işte son böyle Bakalım Mayıs, Haziran. İşte şurada kaldı 2 ay. Ya bu 2 ayda ne yaparlar? Yani 7 yıldır bekliyorlar ya, bir şeyler yapmalarını bekliyoruz. Ama hiçbir şey yaptıkları yok yani bu kentin erişimi konusunda, ulaşımın kolaylaştırılması konusunda.
Bu yasanın zaten yani yapılmazsa bir cezalandırma hükmü de yok sanırız, değil mi? Yani bu 7 yıl içinde yapılmazsa yerel yönetimlerin ne tür bir sorumluluğu olacağına dair herhangi bir şey var mı bu yasada?
Valla şey yolu var işte, tazminat davası açabilir engelliler bol bol.
Hı hı.
Yani ona ya muhtemelen ona da çözüm olarak erteleyecekler yine bir 5 yıl daha öteleyebilirler.
Hı hı.
Bunlar tek parti iktidarı olduğu için yani yasa çıkarmak konusunda sıkıntıları yok. Ama ben bu konuda engelli arkadaşların irade olmalarını, iradeli olmalarından yanayım. Yaşadıkları sorunlara müdahale etmelerinden yanayım.
Hı hı.
Görünür hale getirmelerinden yanayım. Yani benim yaptığım gibi. Ya ben yanlış da yapıyor olabilirim ama ben böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir sorun yaşadıysam bunu göz ardı edilmesine izin vermemeliyim. Bu biraz önce yurttaş dediniz bana. Belki bir yurttaşlık görevi ama benim bir yurttaş olarak görmediklerini, bir nesne gibi algıladıklarını bu yaşadığım olaydan anlıyorum. Mesela <laughs> yazdıkları raporda şeyden bahsediyorlar.
Nedir?
Kayıp bürosundan, kayıp eşya bürosu yaptırmışlar metro için. Şimdi ben iyi ki dedim halkın eline düştüm. Yani belediye çalışanların güvenlikli, yani belediye çalışanların, yani güvenlik hizmeti verenlerin eline düşseydim belki bir kayıp eşya diye götürüp teslim ederlerdi. Yani bu rapora bakınca mantık buradan işliyor. Beni edilgen, yurttaş bile olamamış, işte böyle garip bir yaratık olarak tanımlıyor bu rapor. Dolayısıyla bununla ilgili de suç duyurusunda bulunacağım. Bunu buradan paylaşmak istiyorum. Yani Kaya Albayrak hakkında suç duyurusunda bulunacağım.
Hı hı.
Yani neden dolayı bulunacağım? Bir, ne dedi? Kollukla çıkacaksın dedi. Yani direkt bana diyor ki sen yani kendini belli edeceksin. Belliyim zaten. Ben yani algılanabilir durumdayım. Görme işim çok yani zor bir, yani algılanması zor bir durum değil.
Hı hı.
Görmediğimi yani koluma kolluk takmadan da anlayabilir insanlar. Yani insanlar da aptal yerine koymanın bir anlamı yok. İşte zaten ücretsiz kart söylemi var. Yani zaten ücretsiz biniyor söylemi var.
Hı hı.
Bunlar onur kırıcı. İşte Onun dışında yani görsel tarifler yapıp benim bunları algılayamayışımı ifade edişi var. Yani orada da bir aşağılama var.
Evet, bir sorumluluk almaktansa ne yazık ki bir engelli vatandaşımız da bir saldırı yöntemini tercih etmiş yerel yönetim gördüğümüz kadarıyla.
Ya bari şöyle desin, ya bizim eksiklerimiz var ama arkadaşımızın da şöyle şöyle eksikleri var desin. Belki hani biz yurttaşız. Anlaşılabilir bir taraf olur ama bütün sorumluluk bana mı yüklenir ya? Ben günah keçisi miyim? Yani hem mağdur olacağım hem de sorumlu olacağım. Bu nasıl iş? Ben anlamadım. Yani
Az önce şey söylediniz, hani toplumsal kesimlerden ve siyasi çevrelerden de destek beklediğinizi söylediniz. Hiç iletişimde bulunduğunuz, görüşmeler yaptığınız kimseler oldu mu?
evet.
Kitle örgütleri olabilir, siyasiler olabilir.
Şimdi biz zaten Engelli Hakları Atölyesi olarak bir çalışma yürütüyoruz bu konuda.
Hı hı.
İşte bunun dışında Altı Nokta Körler Derneği'nin yanımızda olacağını biliyorum. Yani Altı Nokta Körler Derneği de bu konuda İstanbul Şubesi soruna müdahil olacak.
Hı hı.
Tabii ki belediye meclis üyeleriyle de görüşme yapmamız gerekecek. Yani işte önümüzdeki süreçte bu doğrultuda bir çalışma yapmamız gerekecek. Artı biz bir de engelsiz ve güvenli ulaşım istiyoruz konulu bir imza kampanyası yürüteceğiz.
Hı hı.
Yine belediye meclisine yönelik, yani belediyeye teslim etmek üzere. Bu pazar günü bunun startını vereceğiz işte bir basın açıklamasıyla.
Evet, nerede yapacaksınız onu da seyircilerimize söyleyelim. Destek vermek isteyen olursa.
Galatasaray'da stand açacağız.
Hı hı.
Galatasaray Meydanı'nda.
Saat kaçtan itibaren?
Saat 12 civarında standımızı açacağız ama bunu İstanbul'da bu standları yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. Göreceği ilgiye göre ve desteğe göre, yani insanların bize, çünkü bu standın başında beklemek gerekiyor bir şekilde.
Hı hı. Evet.
Bu konuda görebildiğimiz destek oranında bu işi büyütmek istiyoruz. Yani bir kampanyaya dönüştürmek istiyoruz.
Hı hı.
Ama tabii yani sorunu hem toplumsal ayağıyla hem işte hukuki ayağıyla hem de siyasal ayağıyla örgütlemek gerekiyor.
Siyasilere de buradan çağrı yapıyorsunuz destek olmaları açısından.
Tabii çağrı yapıyorum. Yani çağırıyorum, herkesi çağırıyorum. Yani bizim somut bir sorun yani.
Hı hı.
Gayet yalın bir gerçeklik. Yani ben hangi siyasetten olursa olsun insanlar, çünkü hepimizin başına gelebilecek şeyler bunlar.
Evet, Mahmut Bey, programımızın sonuna geldik. Son bir cümlenizi almadan kapatmak istemiyorum programı. Son olarak ne söylemek istersiniz? Ondan sonra kapatalım.
Valla ben teşekkür ederim. Sesimi ulaştırmaya kanal açtınız.
Hı hı. Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Peki, çok sağ olun tekrar. Başarılar diliyoruz kampanyada da. Evet, Mahmut Keçeci'ydi bugün seyirciler konuğumuz. Kendisi geçtiğimiz yıllarda metroda raylara düşmüştü ve ne yazık ki açmak istediği dava valilik engeline takılarak açılamamıştı. Şimdi Mahmut Keçeci ve diğer arkadaşları birlikte, kendisi de söyledi, pazar günü Galatasaray Lisesi önünde saat 12'den sonra bir imza kampanyası başlatacaklar. Kendilerine destek olmak istiyorsanız mutlaka orada bulabilirsiniz kendilerini diyoruz. Yarın 18.30'da yeniden birlikte olacağız. İyi akşamlar.